Aferin. Aferin oğlum. Getir oğlum. Getir oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Getir. Aferin oğlum. Aport oğlum. Aport oğlum. Aport oğlum. Aport. Aferin oğlum. Getir oğlum. Getir. Getir. Aferin oğlum. Getir oğlum. Getir oğlum. Hadi. Te, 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 te. Haydi getir oğlum. Getir. Getir burada. Haydi burada. Haydi burada aport. Haydi burada oğlum. Getir oğlum bak. Hani burada oğlum? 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 Aferin oğlum benim. Aferin oğlum. Aferin. Getir bakayım. Getir. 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 Aferin. Aferin. Aferin Alfa. Bravo sana. Bravo sana oğlum. Aferin benim oğluma be. Oh. Aferin benim oğluma be. Aferin benim oğluma be. Gel bakayım oğluma benim. Gel. Aferin. Aferin sana be. Nasıl buluyorsun onları sen lan? Aferin oğlum be. Aferin oğlum be. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin. Aferin Alfa. Aferin Alfa. Hadi oğlum bak. Gel oğlum bak.